Ne güneşim doğar, ne bahar gelir. İnan hiçbir şeyde gözüm kalmadı. Her sabah içimde bir ah yükselir. Artık dön demeye lüzum kalmadı. İstersen rüya de geçen yıllara, ister gözyaşı dök benim halime. Bir daha ne sor beni ne de ara. Kimseye diyecek sözüm kalmadı. Yalancı dünyada hep cefa gördüm. Yüreği kavrulmuş toprağa döndüm. Hasreti acıyı içime gömdüm. Baharım kalmadı, yazım kalmadı. Her türlü tufan ardında bir güz bıraktı. Solan yapraklarda bin giz bıraktı. Çektiğim her acı bir iz bıraktı. Takatım kalmadı, gücüm kalmadı. Yaralı yollarda ömür treni, bir sonsuz acıya sürükler beni. Sarın yüreğime beyaz kefeni. Ölümden başka bir çözüm kalmadı.
Kurusa fidanın güllerin solsa, kurusa fidanın güllerin solsa, gönlünde solmayan gülümsün benim, gülümsün benim. Yaprakların gazel olsa dökülse, daha taze fidan dalımsın benim, dalımsın benim. Ağarsa saçların, belin bükülse, ağarsa saçların, belin bükülse, birer birer hep dişlerin dökülse, yine şu gönlümün yarisin benim, yarisin benim. Kurusa vücudun, kanın çekilse, yine şu gönlümün yarisin benim, yarisin benim.